on üçüncü sorumuzda bize ağaç hoppası uçan bir böcek türünden bahsetmiş. Sırt kısımlarında kask adı verilen çıkıntıları vardır. Bazen bu çıkıntılar karınca şeklinde, bazen de dikenli yaprak veya ağaç kabuğu, e, şeklinde olabilir. Kaskı, e, karıncaya benzemeyen bu av yapıyı avcılarını caydırmak için kullanır. Yaprak veya ağaç kabuğuna benzemeyenler ise uyu-, ortama uyum sağlayarak avcılarından korunur bilgisini vermiş. Buna göre e, ağaç hoppası denen böcek türüyle ilgili hangi yorumların doğru olduğunu soruyor. Kask oluşturmaları avcılarından korunmak için geliştirdikleri bir adaptasyondur. Evet, farklı çeşitleri olmasına rağmen bu bir adaptasyon ve dölden döle aktarılacak çünkü kalıtsaldı. E, bu yüzden birinci öncülümüz doğru. Birinci öncül olmayan deniz şıkkımızı eledik. E, yaprak şeklinde kaskı olan türlere ormanlık alanda kolayca fark edileceği için yaşama şansını azaltır. Kolayca nerede fark edilecek? Her yerde yaprak şekli var ormanda. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Bursa'yı da eledik. Karıncalar ile beslenen yırtıcı bir böcek türüdür demiş. Burada e, karınca şeklinde e, olduğundan bahsetmiş ama karıncalarla beslendiğinden bahsetmemiş. Bu yüzden bu yoruma da ulaşamam. Cevabımız yalnız bir ile Adana olacaktı.